Beni.
Bugün karadut yok. En çok sevdiğim yoldayım yine. Böyle size doğayı izletmek istiyorum her zamanki gibi. Geyve yolundayız. Buradan şeye geçiyoruz.
Benim de bir canım var, benim de bir canım var.
Bilecik Gölpazarı.
Yeter daha üzme beni, yeter daha üzme beni.
Orada iki tapumuz var. İki tapumuzu yapacağız. Arabamızın biri geriye dönecek. Biz oradan hayırlısıyla Kuşadası'na devam arkadaşlar. Yoldan size tabii videolar çekeceğim, göndereceğim.
Şekom öte şekom beri, dön dolaş da gel beri.
İyi gördüğüm yerleri. Ama
Kaküllerim uzamış, ayarladım berberi.
böyle burayı mutlaka her zaman geldiğimde çekiyorum zaten. Görüyorsunuz, biliyorsunuz artık.
Şekom öte şekom beri, dön dolaş da gel beri.
Geyve yolu burası. Şöyle size izletmek istiyorum arkadaşlar.
Akşam nikahımız var, imam tuttum kamberi.
Ya çok konuşmuyorum böyle ara ara, ufaktan ufaktan. Sabah altıda çıktım yola. Öyle tıngır mıngır gidiyoruz bizim yavru kurtla. Kesinlikle bu yola bayılıyorum ya. Bu doğaya daha doğrusu.
Derecinin dizinde, derecinin dizinde, tavşan oynar özünde, tavşan oynar özünde.
Hani bayılacak bir şey yok yolda. Yol her yerde yol ama. Burada kesinlikle şey var böyle bir Karadeniz iklimi, Marmara Ege karışımı. Hep söylüyorum bunu ha. Hani burada tek iklim yok arkadaşlar.
Kaç kirpik var bir